Each kavramını öğrendikten sonra da sıra map'lere geldim. Map'ler ne oluyor? Aslında görmüştük değişken oluştururken. Herhangi bir değişken isim veriyoruz. Ben burada dem kelimesini seçtim. Daha sonra iki nokta üst üste koyarak şu şekilde parantezleri açıp kapattıktan sonra her bir nesneyi şu şekilde tanımlıyoruz. Önce nedir bu? Nesnenin adı. Yani buna keyname denir normalde. Burası da value'su. İkincisi işte burası keyname, burası value'su. Böyle böyle gidiyor. İçerisinde istediğimiz kadar anahtar değer ikilisi atayabiliyoruz. Şimdi burada bir önceki derste each kavramını işledik. Each kavramı ile birlikte çok güzel bir class yapısı oluşturacağız. Hatta listelerde oluşturduğumuz ve de dezavantajı olan şu hexadesimal renk kodlarındaki hatayı kaldırmış olacağız. Gene each yazıyoruz. Bu sefer iki adet değişken oluşturacağız. Birisi keyname'ler için, birisi value'lar için. Şimdi ben o zaman buraya bir tanesine key diyeyim. Virgül koyduktan sonra diğerine de value demek istiyorum. Tekrardan in anahtar kelimesini koyuyoruz ve bu sefer map'in ismini yazıyoruz. Map'in ismini yazdıktan sonra ben bu sefer de mesela bg ne diyelim, dark şeklinde oluşturmak istiyorum. Background color'ı da işte gene şu şey olsun. Bu sefer value olsun. Value neyi temsil ediyor? Value şu değerleri temsil ediyor. Her değer döndüğünde şunları temsil eden anahtar kelime, yani değişkenimiz value. Şuradaki dark yerine de bu key'i yerleştireceğiz. Bunu da nasıl yerleştiriyorduk? Interpolation'la birlikte, şu kullanımla birlikte yerleştiriyorduk. Buraya ne yazmam gerekiyor? Dolar key yazmam gerekiyor. Şimdi burada benim 100 tane işte key value anahtar değer ikilim olsun. Şu yapıyla birlikte o kadar acayip kod yükünden kurtuluyorum ki sadece gelip şuradaki key ve value'ları değiştirerek tüm mesela dark'a ait ismi, class ismini ve de renk kodunu değiştirmem mümkün oluyor. Gidip tek tek mesela warning nerede gidip warning'i bul, white nerede gidip white'ı bul. Bu zor olacağından şu sistem çok basit. Şimdi bunu kaydettiğim anda sağ tarafta çıktısını göreceğiz. Ne yaptık? Bakın BG Dark dedi, Primer dedi. Key'lerle birlikte BG'nin yanına bu class isimlerini oluşturduk. Background color'ları da işte şu value'lardan geliyor arkadaşlar. Yani sadece tek bir şey değil, başka şeyler de kullanabiliriz burada. Mesela ne diyebiliriz? Bunlara bir de padding ver diyebiliriz. 10 piksel diyebiliriz. Bu tarz şeyler kullanabiliriz ama gördüğünüz gibi burada da bir tekrarlanma şeyi oldu. İşte diğer derslerde miras almadır ya da mixinlerdir. Bunları da göz atacağız. Diğer derste devam edelim.